İddiada Kazananlar Kulübü'ne hoş geldiniz. Sevgili dostlar, bu programımızda 8 Ağustos Salı günü oynanacak karşılaşmaları değerlendireceğiz. Çarşamba, Perşembe falan ayrı bakacağız ama Galatasaray'ın bugün çok da önemli bir mücadelesi var. Zaten güzel maçlar da var. Elenen kolay rakipler de elenmeye başladığı için artık biraz daha rahat futboldan bahsedebiliriz. Çok abuk subuk takımların maçlarına da farkındaysanız girmemeye çalıştık. Temsilcilerimizin tamamı üst turlara çıktığı için bu hafta konferans tırvırısıdır bilmem nedir hepsine video çekeceğiz. Desteklerinizi bekliyoruz, beğenilerinizi bekliyoruz. Bizleri yeni tanıdıysanız abone olmanızı ve zile de basmanızı sizlere tavsiye ediyoruz. Hafta sonundan itibaren de bütün liglerimiz başlıyor. Özge ne başlıyor? Şöyle bir ufaktan sayalım. Önce ben Premier Lig diyeyim çünkü en önemlisi o.
Benim için en önemlisi diyeyim, La Liga başlıyor. <laughs> Evet, TFF başlıyor.
Aynen. Caner'in TFF'si başlıyor. Başlayan ligler var zaten. Belçika'mız var. Hollanda bu hafta başlıyor. Portekiz bu hafta başlıyor. İngiltere Championship geçen hafta başlamıştı. Artık dop dolu programlarımız olacak. Dop dolu bir WhatsApp grubumuz olacak. Ona geleceğim ama şu anda işimiz o değil. WhatsApp değil. Şu anda maçlarımıza ufak ufak girmek istiyoruz. Her zaman söylediğim gibi beğeniler bizler için çok çok önemli. Yaparsanız iyi olur. Yapmazsanız canınız sağ olsun. Sonuçta başarıyla paraleldir beğeni tabii ki. Ama tabii ki abonelerimizi arttırmak istiyoruz. Tabii ki bizleri daha fazla kişi izlesin, daha fazla kişi beğensin, daha fazla kişi faydalansın istiyoruz. Dolayısıyla bizleri bilmeyenlere de önerilmesi için beğenileri sizden rica ediyoruz. Hafta sonu neler yaptık derseniz Kalmar maçının skoru 1-1 bir skor vermiştik. 5-0-3 oranı var. 2 gün üst üste videomuzda hem cumartesi günü verdiğimiz ana kuponumuz hem de pazar günü verdiğimiz ana kuponumuz gelmiş. Şöyle sağlı sollu koyalım. İsterseniz bakabilirsiniz. Vakit çalmayalım. Maçlarımıza geçmek istiyoruz. Beğenileri tekrar söylüyorum. Özellikle söylüyorum. Beğenmeyenin de kuponu yatsın bedduamız var. O önemli mesela. Dolayısıyla beğeniler bol bol gelsin. Bir de son hatırlatmamız skor maçımız Galatasaray maçı. Galatasaray deplasmanı Ljubljana ile karşılaşacak. O maçın skorunu sizlere soruyoruz. Yorumlara yazabilirsiniz. Bilen 3 dostumuz da Katıl VIP Telegram grubumuzda tam bir ay boyunca misafir edeceğiz diyoruz ve hızla maçlarımıza giriyoruz. İlk mücadelemiz Kopenhag'la Sparta Prag arasında oynanacak dostlar. Sparta Prag gerçekten iyi bir rakip. Kopenhag lige çok iyi başladı. Kopenhag'dan direkt maç sonucu birlerle bile kuponlarımızı, ana kuponlarımızı oluşturduk, kazandık. Geçen hafta yine Kopenhag maçında canlıdan paralarımızı kazandık ama karşılarında gerçekten çok diri ve liginde 3'te 3 yapmış bir Sparta Prag var. Ne bekliyorsun burada derseniz mümkünse özellikle yurt dışında bizi izleyenler 1.40 orandan Sparta Prag bir tane gol atar alabilirler. Yani yensin yenilsin o kısımda tam da bir muallakta kalıyoruz diyebilirim aslında. Hatta beklentimi sorarsanız 2-2'de bir beraberlik bekliyorum. Oranlar tabii ki harikadır. Ama Sparta Prag'a gerçekten güvendiğiniz için bu anlamda Sparta Prag'ın bir tane golünü alabilirsiniz. Tabii bizde böyle bir oran yok. Deplasmanı 1.5 üstüne açmış kurnazlar. O zaman ne yapacağız? Diyeceğiz ki Kopenhag'da bir tane atsın. Zaten içeridesin. İçeride atamazsan dışarıda hiç atamazsın bunlara. İçeride avantajlı skoru da almaya çalışacaksın. Dolayısıyla en mantıklısı burada KG var çıkıyor. Hani normalde KG varı da sizlere böyle uzun uzadıya anlatmam ama asıl derdim yurt dışındaysan özellikle diyorum ya Prag'ın bir tane golünü al. Onu kendinde başarabilmen.
Yani yurt dışındaysan mecburuz. Alacağız burada karşılıklı gol varı 1.56 oran bekleyeceğiz. Ama kuponuma koymam mesela. Riskli bir kupon yapıyorsundur mesela. Onun için en fazla ilave edebilirsin. Haricen çok da fazla önermiyorum. Bence en güzeli burada alacaksan dediğim gibi yurt dışındaysan kuponuna ekleyebilirsin ama yurt içindeysen tekli alabiliyorsan bu maçı denersin ya da en kötü 3.5 üstlere falan maçı götürürsün. Daha riskli olacaktır tabii ki ama bu maç özellikle ideal kuponlara girebilecek bir maç değildir. Özge sen ne diyorsun bu maçla ilgili?
Hemen parantez açayım. 2-2 skorunun oranı 12-10 oran.
Oh ne güzel.
Hemen de onu baltalayayım. 2-3 gol bekliyorum <laughs> maçtan. <laughs> Çünkü ilk maç, ilk ayak. Kopenhag'ın gol bulması durumunda maçı rolantide tutma çabasına gireceğini düşünüyorum.
İlla ki.
Başarabilir mi bilemeyeceğim.
İlla ki.
2-3 gol bana çok ideal geliyor. KG'de bekliyorum.
Başaramıyor Kopenhag, onu söyleyeyim ben sana.
Evet.
Hani lig maçlarında izliyoruz Kopenhag. Özellikle o son 10 dakikada yok Kopenhag. Dolayısıyla özellikle de üstünse bu arada onun da altını çizelim. Üstünse zaten hiç yok. Kapanıyorlar. O arada kapandıklarında da gol yiyorlar. Hatta böyle kuponlarımızın son anda böyle riskli riskli beklediğimiz anlar vardı ya. 2-0 önde diyoruz. Rahat rahat izliyoruz abi Kopenhag maçını. Bir bakıyorsun dakika 80'de Kopenhag bir tane çakıyorlar. Hadi kupon gelir mi gelmez mi, stres dakikaları başlıyor. Böyle içimiz içimizi yiyor. Sonuçta 200-300 kişi para atmış en az. Ama inşallah yine öyle bir senaryo olacaksa bu sefer şöyle olsun. Gitsin Sparta Prag atsın, Kopenhag atsın, 2-2'lere kadar maçımız gitsin. Hadi 2-1 olsun hatırın için seni mi kıracağım, önemli değil. Ama dediğimiz gibi inşallah hem 2-3 golümüz hem de karşılıklı gol varımız gelir diyelim ve geçelim Rakov Aris mücadelesine. Rakov gerçekten gıcız Rakov'a hiç hak etmediler abicim. Karabağ karşısında ilk maçta zaten kaleci Muhammed Aliyev'in iki tane korkunç hatası yüzünden maalesef geriye düştüler. İkinci maçta zaten 90 dakika sen izlemiştin o maçı, sana vermiştik WhatsApp grubumuz için.
Evet abi, o da Rakov kalecisinin gerçekten çok iyi bir performansıyla sonuçlanan bir maç oldu. Karabağ <laughs> abi çok çok savaştı.
Yarakov'u yesin. <laughs> Tövbe yarabbim ya.
Gerçekten çok üzüldüm. Hem duygusal açıdan birçok Azerbaycan'dan çok fazla üyemiz var.
Evet.
Çok sağ olsunlar. Yani çok üzücü bir maçtı. Çok emek sarf ettiler. Gerçekten hak etmişlerdi.
Evet.
Hak edilmeyen bir sonuç oldu.
Maalesef gerçekten zaten videomuzda o gün tek yatan maçımız Rakov maçında Karabağ kazanır demiştik. Maç sonucu 1 demiştik, gelmemişti. Haricen verdiğimiz maçların da tamamı gelmişti. Bu arada şöyle bir şey var. Azerbaycan takımlarıyla çok fazla karşılaşıyoruz. Bizi bize kırdırmaya mı çalışıyorlar? Ne yapıyorlarsa Beşiktaş'ın da Neftçi Bakü mücadelesi var. 3 senede 3 kere karşılaşmışız takımlarla abicim. Ya bunlar birbirlerine ellesin dümenine mi? Neye gidiyorlarsa artık. Zaten ben o kurallara da çok fazla inanmıyorum. Garip garip şeyler oluyor. Mesela Galatasaray'ın bir sonraki rakibi Galatasaray'a geldiğimizde konuşalım. O da enteresan gerçekten. Zor rakipler bizleri bekliyor. Ama garip işler oluyor kurallarda. Ne oluyorsa oluyor. Hayır olsun diyelim. Buradaki beklentimi sorarsanız, Rakov bize en güzel aslında şu Karabağ maçlarında şunu öğretti. Kontradan goller bulabiliriz kardeşim. Yeter ki savunmayı iyi tutalım. Ama Aris de tam tersini öğretti. Abi açık açık oynayalım hücumda bam güm Allah ne verdiyse Bate ile oynadılar mesela. Bate maçlarında toplamda 11 gol attılar. 5 gol yediler. Yani 2 maçta 16 tane gol izlettiler bizlere. Yani bu iki takım mücadelesi enteresan bir skora gebe olabilir. Beklentimi sorarsanız burada 2-1 bir Rakov galibiyeti bekliyorum. Ama Aris'in o futbolu yüzünden 2-2 yanımızda dursun diyorum. Çünkü ya Rakov savunmayı iyi yapamazsa ya Rakov bizi yatırırsa demek istiyoruz dostlar. Özge gülüyorsun ama ayıp bir şey de söylemiyorum bu arada.
<laughs> Neyse abi, dediğim gibi o yüzden ev 1.5 üstüne alalım. Yani Rakov'un galibiyetine gitmeyelim. Oranımız da daha düşük oluyor. Ev 1.5 üstüne gidersek 1.69 oranımız olmuş olacak. Risklidir birazcık ama denemeye de değerdir. Videomuzun kuponunun ilk mücadelesi bu olsun diyelim. Sen ne bekliyorsun bu mücadelede?
KG.
KG. Düz mantık. KG KG gidiyorsun maçlarda.
Çok net, evet.
En kolayı.
Yani Rakov'un bütün şansını Karabağ karşısında tükettiğini düşünüyorum.
Allah bereket versin. Evet, olabilir.
Burada gol yiyecektir.
Olabilir, mantıklı. Geçtik o zaman. Braga'dayız abicim. Braga Baçka ile karşılaşacak. Baçka kim dersen Sırbistan'da ilk defa bu senelerde garip garip işler yapıp yukarılara kadar çıkmayı başarabilmiş bir takım. Tabii Kızıl Yıldız efsanesi vesaireler tabii ki var. Ama Sırbistan Ligi'nde en azından bir başarı sağlamışlar. Braga çok iyi bir takım. Braga hem kadrosunu korudu, ufak tefek isimler gönderdiler ayrı konu ama ilaveten de Zalazar'ı aldılar merkez orta saha olarak. Çok da büyük bir transfer. Braga orta sahası için de çok önemli bir isim. İlaveten de Bruma'yı aldılar. Fenerbahçe'de 6,5 milyon euro para ödemişler. Hayır olsun, acaba başkan nasıl bir anlaşma yaptı? Hiç mantıklı değil. Bruma'ya niye o kadar paralar veriyorsun bilmiyorum. Belki de gerçekten sol kanatta güzel işler yapabilecektir. Sonuçta gerçekten sprinter driplingleri kuvvetli bir oyuncudan bahsediyoruz. Neyse geçelim Bruma'yı. Bruma ile işimiz yok. Braga ile işimiz var. Burada oran aradık abicim. Hani takımları koy bir kefeye böyle gelir yani. Dolayısıyla ne yapacaksın? Oran kovalayacaksın. Yurt dışındaysan mesela Braga kazanır al bir kuponda böyle 1.20 1.30 oranlarla değerlendirebilirsin. Ama bize tabii bu oranlar yetmeyecek. Ne yapacaksın? İlk yarı Braga kazanır. 1.44'e kadar oran çıkmış. Ne yaparız, nasıl zorlarız dersen bunu birazcık daha zorlayabilirsin. Tekliden gidersin. İlk yarı 1.5 üste götürürsün. İlk yarıda daha Braga'nın en az 2 farkı sağlayacağını düşünüyoruz. Ama istersen bunu almayıp oranı daha da arttırabilirsin. İlk yarı 1 ve 1.5 üstüne gidersin. 2-0, 3-1, 2-1 bu skorların tamamı yanında kalır. Ve oranını da tekli alacaksın tabii ki. 2.43'e kadar yükseltmiş olursun. Başka da bir seçenek yok aslında ama yine Özge sana sorayım. Ne alabiliriz başka bu maçta, baktın mı?
Yok, bu bültende girmeyeceğim tek maç. Olabilecek bence, bana da yatkın bütün her şeyi söyledim.
Evet, yani alacaksan sadece ilk yarı bir alırsın ama ideal bir kupona koyar mısın dersen Braga'yı hiç izlemedik gerçi ama yine de koyulabilir isterseniz. Ben başka bir maç koyacağım tabii. Galatasaray'ımızın maçı var demiştik. Galatasaray maçına da ufak ufak geçelim. Senden de bir şeyler alacağım. Birazcık da ben anlatacağım. Galatasaray Ljubljana deplasmanına konuk olacak dostlar. Ljubljana'nın Ludogorets'i ezdi. Farkındayız ama Ludogorets çok kötüydü. Birazcık artılardan bahsedelim Galatasaray tarafından. Öyle anlatmak istiyorum bu maçı. Ludogorets çok kötü olduğu için Ljubljana bir üst tura çıktı. Bunun altını çizdik. İkinci maddemiz, takımın başında geçen sene Riera vardı. Bu sene Riera yok. Maçkoli'ye baksan hala Riera hem Celje'nin başında hem de bunların başında. Öyle bir şey tabii ki imkansız. Riera bu arada en iyi oyuncuları olan Krevic mi öyle bir adam vardı. Onu da aldı mesela. Onunla beraber gitti Celje'ye zaten. Dolayısıyla birazcık Ljubljana'nın kırıldığını söyleyebiliriz. Gelelim bence en büyük artılara. Icardi ve Zaha kadroda varlar. Icardi ve Zaha ilk 11'de oynarlar mı bilmiyorum. Çünkü çok da hazır olmadıkları gerçeği ortada. Ama bu iki adamı 11'e koy kardeşim. Desinler ki ben söz hiçbir topa dokunmayacağım. Sadece sahada duracağım. Onların sahada durması bile psikolojik olarak karşı takımı rencide edebilir. Oyun düzenini bozabilir. Oyun kalitesini de bozabilir. Dolayısıyla bu iki adam da kadrodayken Galatasaray'ın buradan ben Net bir galibiyet çıkaracağını düşünüyorum. Bana sorarsanız 2-0 bir skorum var. Dolayısıyla handikaplı Galatasaray galibiyeti burada denenebilir. Ama biz bir kupon yapacağız demiştik. Galatasaray kazanırın oranı maç sonucu 2'nin oranı 1.47 iken bunu dümdüz alalım. O 1.69'a da birleştirelim. 2.48 yani neredeyse 2.5 katı oranında bir kuponumuz hazır olmuş olacak. Tabii bunları daha da riskleyebilirsin, handikapları büyütebilirsin, bir şeyler yapabilirsin. Ama hazır Özge karşımdayken, hazır hasta bir Galatasaray taraftarı karşımdayken ne diyorsun bu maça? Sana da bir sorayım bakalım.
Bir kere bizim şu anda olası transfer etmek istediğimiz kişileri bile bu maçın skoru direkt etkileyecektir diye düşünüyorum.
Peki.
Şampiyonlar Ligi'ne büyük bir sabırsızlığımız var.
Evet.
Mesela aslında iyi olmuyor bu sonraki rakiplerimizin açıklanması, bence psikolojik açıdan iyi bir şey değil bence. Çünkü kafamızın bir tarafı acaba bize Molde gelecek mi, diğeri gelecek mi, biraz orada olacak.
Tabii onlara da gireceğiz zaten.
Evet, ben de aslında tercihim hemen şimdi söyleyeceğim. Bir de skorum var ama bir WhatsApp'a girelim abi.
Ha WhatsApp hiç bahsetmedik WhatsApp.
Evet, <laughs> bahsetmedim.
Abiciğim içim kaldırmıyor benim. Her videoda reklam yapar gibi de ama gerçekten öyle bir haftaya giriyoruz ki bütün ligler başlıyor falanlar oluyor filanlar oluyor. Zaten hafta sonu güzel geçirdik. WhatsApp'ta bizim için en güzel an bu pazar akşamında bir kardeşimizin orada abi 1000 lira kasam vardı, o kasayı 6000 lira yaptım dediği andı. Ya İsmail söyledi ya Ramazan söyledi. Yanlış hatırlamıyorsam İsmail söylemişti. Ona da selam olsun. WhatsApp ailemizin tamamına da selam olsun. Gerçekten güzel kazanımlar sağladık bu hafta sonu. Korner kuponumuz son dakikada iki kornerimiz birden geldi, öyle geldi. Ana kupona gitmişiz, Rosenborg'un KG'sini koymuşuz. Aynısını gitmişiz, video kuponumuza vermişiz. O maça nasıl inandıysak kendimizi yakıyorduk az daha. Ama neyse ki Rosenborg'umuz bizi utandırmadı. Gerçekten o ana kupona mislini de yüksek tuttuk bu sefer. Ve kazanımlarımız yüzdelik oranda çok çok yüksek oldu. 6 katı demek çok başka bir şey. Tabii herkes bu kadar kazanmıştır diye bir şey yoktur illaki. İsmail biraz bam gün vurmuştur, öyle olmuştur belki de o hikaye. Ama kasalarımızı gerçekten güzel katladık. Sadece futbolla katladık ama futbolun içindeki bütün dinamiklerle, işte kornerleriyle vesairelerle de katladık. Canlılarımız güzel gitti. Bir ufak ekip sallandı. Dedik ki ekip biraz dursun, senle ben halledeceğiz dedik artık akşama kadar işi. Ve gerçekten de güzel bir iş çıkarttık işin sonunda. Herkesin yüzü gülüyordu akşam. Gerçekten o 8.30-9'larda da akşamı bırakabilmenin güzelliği de ayrı bir şey. Yani gün içinde zorlanıyorsam ne yapıyorsun? Akşam birazcık daha götürmeye çalışıyorsun, birazcık daha götürmeye çalışıyorsun ama bu sefer öyle olmadı. Ne oldu? En son bir işte Legia Varşova maçından da 2.5 üstü Legia atar dedik. Oradan da paramızı aldık. Günü bitirdik, tamamladık abi. En güzeli de bu zaten. Neler yapıyoruz başka Özge WhatsApp'ta?
Abi şimdi voleybolda birazcık durduk ama hareketlenecek. Yeni başlayan turnuvalar var.
Evet. Tabii.
NBA'miz şurada çok az bir zaman kaldı diyebiliriz. Uyurken paramızı atıp sabaha kazanmış bir şekilde uyandığımız günler de gelecek.
Evet ya, çok tatlı oluyor. Aynen.
Tenis galiba başlayacak.
Evet, yakın.
Onun dışında Formula 1'de nokta atışı senin bahislerin vardı.
Evet.
Boksa girdiğimiz geçen sene çok keyifli zamanlar vardı.
Tabii. Tabii.
E-sporumuz var bu arada.
Aynen. Handbola girmiştik geçen sene, bir handbol kuponumuz gelmişti.
Evet. <laughs>
Buz okeyi falan denemeler yap ama bildiğimizden değil abi. Yani makara yapıyoruz ve WhatsApp ailemiz de makara yapıyor o anda. Zaten paraları kazanmışsın kardeşim. Birazcık saçalım diyorsun. O ara bir handbol kuponu veriyorsun, o da tutuyor falan filan.
Handball kuponu da nasıl vermiştim mesela? Toulouse vardı bildiğim. Hani Toulouse'un handball takımı da varmış. Montpellier'in varmış. Gittik onları birleştirdik falan. Sadece ismini bildiğimiz takımlardan bir handball kuponu denemesi yapmıştık. Bu makaraları da yapıyoruz. Beraber WhatsApp ailemize gülüyoruz. Beraber kazanıyoruz. Beraber kaybediyoruz. Bu hayatın tadını beraber çıkarıyoruz. Zaten koskoca bir aileyiz zaten orada. Çünkü şöyle de bir avantajımız var. Oraya giren herkes sinerji grubumuzda konuşabiliyor. Maçları beraber yorumluyoruz. Neler olabileceğini, kadroları vesaireleri. Özellikle ben kuponları verdikten sonra rahat rahat yorumluyoruz. Herkes fikrini atıyor ortaya, skorlarını atıyor. Özge bir şey söyleyeceğim. Söyle, içinde kalmasın.
Abi şimdi para tişörtünü giymişsin. Bir mesaj var ama orada. Biraz seni sıkıştırayım.
Var.
Rolling gelecek mi bu sezon? Martingale gelecek mi?
Evet, tabii. Hani WhatsApp'ın sorularını önceden sen soracaksın yani.
<laughs> Evet.
Peki Rolling gelecek tabii ki. Rollinglerimiz son gaz devam edecek. Martingale'ı da başlatacağız. Ufaktan başlayıp bakalım inşallah 7-8 katında durdurabilirsek ne mutlu bize diyeceğiz. Yani çok da büyük katları olmasını istemiyorum Martingale'ın biliyorsun. Çünkü para birimleri de aynı anda büyümüş oluyor. Rolling'imiz çok güzel gitti. Geçen sene tık tık verdik çıktık, tık tık verdik çıktık. 10 katı 20 katını denemedik. 3 katı 5 katı 7 katı derken hop bitirmeye çalıştık hep. Yine aynı sistem olacak çünkü gruba yeni giren insanımız çok fazla. Yani yeni giren insan bir anda rolling'in o yüksek temelinde oynamaya çalışırsa sıkıntı olur. O yüzden hep başa almaya çalışıyoruz rolling'i. 100 lira, 200 lira, 300 lira, 500 liralarla rolling'i de çevirmeye çalışıyoruz. Bu sene o da olacak. Tişörtü niye giydim derseniz başında da söylediğim gibi liglerimiz başladı abicim. Hem Hollanda Para Ligi, Belçika Para Ligi, Premier Lig sanatımızın ligi. Bakalım ilk hafta biraz zorlanabiliriz ama yine de bir şeyler başarırız. La Liga senin ligin öte yandan. Caner TFF için tekrar başladı, aramıza döndü. Yani dop dolu günler bizleri bekliyor WhatsApp'ta. Kasa yönetimi var. Kasa yönetimi hepsinden önemli. Kasandan ne kadar atacaksın? Kupona ne kadar bağlayacaksın? Canlıya ne kadar bağlayacaksın? Bunların hepsini biz söylüyoruz. Biz o maçların hepsini izliyoruz. İzlemeden de yıllardır maç vermiyoruz. Öyle bir şeyler zamanında yakaladık. Bir editörümüz öyle bir şeyler yaptı kafasına göre, istatistikten kendince maçlar çıkarttı. Daha birinci gününde açığa çıkarttım. Dedim ki hatırlıyor musun Özge? Peki golü nasıl attı dedim. Çünkü editörümün izlediği maçı bile o kenarda tutarım, izlerim.
Evet abi.
Ya abi yeni kapattım. Hadi canım, hadi canım. Öyle bir şey yok. Biz izlediğimiz maçları sadece veririz. Ve bunun karşılığında en iyi şekilde alırız babacığım. Bizim işimiz buydu yıllardır. Tabii altını çiziyorum tekrar. Vaat yok. Beraber kazanırız, beraber kaybederiz. Elimizden gelenin en iyisini de ailemiz için yapmaya çalışırız. Peki bu aileye nasıl dahil olacağız derseniz bizlere alternatiftahminler@gmail.com adresine ulaşabilirsiniz. Ya da Instagram sayfamız yine Alternatif Tahminler ismiyle ya da WhatsApp destek hattımız var. Videonun hem açıklamalar kısmında hem de yorumlarda sabitlediğimiz kendi yorumumuzda mavi bir WhatsApp destek hattı linki var. Oraya da basarsanız bastığınız anda sizlere bir ekran açılacak. Oradan da sizlere hem katılım şartlarını hem de ücret bilgisini ekip arkadaşlarımız aktaracaklardır diyelim. Özge skorum vardı, buyursunlar.
Skorum var ama şöyle bir haber geldi. Hayır olsun, Allah korusun diyelim.
Neymiş o?
Tam Galatasaray'dan bahsederken. Elenmemiz durumunda UEFA'da önümüze çıkacak rakipler de belli oldu. Karabağ Helsinki eşleşmesinin galibiyle karşılaşacağız. İnşallah oralara hiç gitmeyiz diyelim.
İnşallah gitmeyiz. Gidersek de yani bilmiyorum şimdi Karabağ çıksın isteyeceğiz o turda.
<laughs>
Bu sefer Karabağ yense Galatasaray Karabağ. Öbür tarafta Neftçi Bakü Beşiktaş. Hayır olsun ya. Gerçekten böyle bizi bize kırptırma. Hayırdır ya bakalım. Hayır olsun gerçekten. İnşallah o haller olmayacaktır. Çünkü bu rakibi ben yeneceğinize çok inanıyorum. Sen ne diyorsun? Skorun vardı.
KG bekliyorum bir kere. Rakipten gol yiyeceğimizi düşünüyorum. Çünkü Defans hattımız evet oturmuş bir defans ama konsantrasyonu kaybettiğinde bir saçma sapan kendi kalesine bile gol atabilen bir takımız maalesef.
Peki 2-0 skoruma inanmıyorsun demek oluyor aynı zamanda.
Hayır, ben 11 orandan 3-1 demek istiyorum. 3-1'e güveniyorum.
Uyar.
Evet, Zaha'dan gol bekliyorum.
Uyar.
Hadi onu da söyleyeyim. Yurt dışı üyelerimiz.
Zaha'dan.
Icardi bana şu anda çok hazır gelmiyor. İmza töreninde bir gövde gösterisi oldu biliyorsun. Orada Zaha çok fitti gerçekten.
Evet.
Icardi Van'da sanırım iyi bakmış ona. <laughs> Tropikal meyveler, yemekler yediler.
Bilmiyorum.
Takip ettik Insta'dan.
Yemekle memekle olacak iş değil kızım o. Başka türlü iyi baktıysa sorun yoktu.
<laughs> Olabilir abi. Yani
<laughs> Abicim Rakov makov ne oluyor?
<laughs> burayı kesmeyeceğim.
Ne biçim video oldu? <laughs> Kesmeyeceğim. Peki.
<laughs> Hadi şuraya Vanda'yı koyayım.
<laughs>
<laughs> Abi biraz yani bir 4-5 kilo bence fazlası var. Daha iyi ben çok hazır gördüm. Zaha'dan gerçekten bir gol bekliyorum.
Hadi inşallah. Bu arada Zaha'nın olduğu maçlarda Zaha ilk 11'de de olursa penaltı alabiliriz.
Evet.
Onu da paylaşayım. Ligde çok kullanacağız tabii. Kendi ligimizde başlıyor bu hafta. Bakalım inşallah güzel şeyler yapacağız diyoruz. Bu arada senin skorun yine bana yarayacaktır. Galatasaray galibiyeti, handikaplı Galatasaray galibiyeti tekten de denenebilir diyoruz ve bitiriyoruz. İddiada Kazananlar Kulübü ve Alternatif Tahminler ekibi adına bizi izlediğiniz için, bizlere kıymetli vaktinizi ayırdığınız için hepinize tek tek teşekkür ederiz dostlar. İmkanınız varsa da WhatsApp grubumuza bekleriz. Gerçekten güzel işler yaptık. O şekilde de yapmaya devam edeceğiz. Umuyoruz. Elimizden geleni yapıyoruz sonuçta ve onun meyvelerini yemeye çalışıyoruz. Bekleriz diyelim efendim. Yerlerimiz dolmaya başladı. Çok da hızlı doluyor. Bam güm geliyor artık insanlar. Dolayısıyla koltuklar kapılmaya başladı. Elinizi çabuk tutun diyelim. Sloganımız da gelsin ama Özge ilave edeceğim bir şey var mı? Onu da sorayım, ondan sonra gelsin.
Geçen yorumlarda abi birkaç tane şey gördüm. İşte Özge'nin sesini duymak çok iyi geldi. İyi ki yayında oldu falan diye. Benim videolara daha fazla eşlik etmemi istiyorlarsa böyle kalpli böcekli yorumlar yapabilirler. <laughs> Ben onları direkt üstüme alınırım.
Tamam, uydu peki. O zaman kalpli böcekli yorumlarınızı da bekliyoruz. Beğeniler fazla gelsin. Şöyle 500 beğeni görelim bu videoda. La Liga videosu patlatalım bu hafta. İster misin?
İsterim abi tabii ki. İlk hafta ama bizim işimiz cesaret işi.
Hadi La Liga'nın açılışı olsun.
Onun altına girerim.
Tabii. Hadi bakalım. O zaman İddiada Kazananlar Kulübü kazandırmaya devam edecek.